Merhaba arkadaşlar, Flo internet sitesinde her evin ihtiyacı bayan terliklerinde yüzde yirmi yüzde otuz indirim var. Buyurun tek tek birlikte bakalım modellere. Kinetix Lascow W pembe kadın terliği on altı lira. Ben doksan ve doksan dokuz kuruşları yuvarlayacağım. Polaris Taba kadın terlik, bu da kırk dokuz lira. Polaris kadın terlik siyah ve, e, krem rengi olmak üzere iki farklı modeli var. Çift tokalı, tabanı da rahat gibi, otuz bir buçuk lira. Lumberjack Mandy Rose Gold kadın terlik. Lumberjack ayakkabı ve bot konusunda gerçekten güzeldir. Benim bir botum var bu markaya ait. Terlik de yetmiş lira. Butigo Ronda gümüş terlik. E, bu da üstten böyle kuşaklı. Bu senenin, e, moda terliklerinden bir tanesi bu. Ama maalesef şu virüsten dolayı artık, e, moda filan da kalmadı. Tez zamanda kurtulmak dileğiyle. altmış üç lira. Polaris kadın terliği. Bu da yine iki rengi var. Siyah ve beyaz olmak üzere. Parmak arası terlik. Üstte de bir tane tokası var. yirmi dört lira. Lumberjack Lify lacivert terlik. Bu da arkadaşlar kırk iki lira. Polaris gümüş kadın terliği. Üstte böyle bir, e, bağlama gibi bir şey var. E, düz tabanlı bir terlik. Gümüş renkli otuz bir buçuk lira. Polaris kadın terliği. Bu da yine çift tokalı. Biraz daha geleneksel modeller bunlar. İleride farklı modeller de var. otuz beş lira. Miss F Taba kadın terlik. E, biraz daha böyle yüksek tabanlı ama dolgu topuk mu diyorsunuz değerli hanımefendiler? Onun gibi böyle rahatsız edici bir topuğu yok. Tabanı çünkü komple kalın bir terlik. elli altı lira. Lumberjack Bite beyaz kadın terliği. Bu da yine parmak arası altmış üç lira. Polaris siyah kadın terliği çift tokalı. Bunda da yine taban biraz daha kalın ve sağlam, yirmi sekiz lira. Polaris ürünleri Flo mağazalarında çok uygun ve hesaplı oluyor genelde. U S Polo Neat gümüş kadın terlik. Az önce farklı bir markanın modeli vardı. Ayağı, ayak tabanını sarıyor böyle bu terlikler. Ee, üstten de sağlam bir kuşak var. kırk dokuz lira. Polaris siyah kadın terlik. Bu da yıldızlı. elli altı lira. Polaris Camel kadın terlik. Bu işte topuklu bir terlik arkadaşlar. Bayağı bir topuğu var hem de. Altına kalın bir taban yapmışlar ama, e, ayağınız biraz böyle yüksekte topuklu ayakkabı gibi duracak. elli altı T L. Butigo Coil açık mavi kadın terliği. İlginç bir ürün bu da. Böyle rengi gerçekten güzel, iç açıcı. Topuklu bir terlik. Açıkçası ev kullanımı için çok uygun değil sanki. yetmiş lira. Polaris beyaz kadın terlik. Üzerinde de ne yazmışlar? See you. Görüşürüz demek Türkçesi. otuz beş lira. Lumberjack Woody kadın terlik. Bu biraz daha sanki, e, plaj terliğini andırdı arkadaşlar. Bunu çok rahat günlük olarak kullanamazsınız. yirmi sekiz lira. Butigo Minato siyah kadın terliği, e, deri terlikler bunların hepimizin evinde vardır böyle erkek için olan modelleri. Bu da bayan modelleri, deri terlik, tabanı da çok az denilebilecek kadar düşük, elli altı lira. Butigo Beran siyah kadın terliği. Bu da yirmi bir lira arkadaşlar. Bayağı bir topuğu var bunun da. Polaris siyah kadın terlik. Mesela bu güzelmiş. Güzel ve rahat bir terliğe benziyor. Aslında şık da kırk dokuz lira. Bu arada sizler de en çok beğendiğiniz ürünü lütfen e, paylaşın. Video yorumlarında bekliyoruz. Butigo Mirror krem kadın terliği. Bu da böyle halatlı ipli bir desen. E, düz taban. Tamamen tabanı dümdüz ama dolgulu kalın bir taban. altmış üç lira. Polaris siyah kadın terliği. Farklı bir deseni var. Üstü böyle delikli. Taban rengi güzelmiş. Haki yeşil gibi. elli altı lira. Polaris siyah kadın terlik. Üstünde e, kurdele gibi bir şey var. Sanki kadife gibi duruyor arkadaşlar. Tabanı da e, oldukça düz. altmış üç lira. Butigo Salvador beyaz kadın terliği. Bu da e, taraklı ayaklar için biraz uygun olmayabilir. E, fiyatı seksen dört lira. Butigo Taba kadın terlik. Tabanı baya baya bir ince. Üstte tokası böyle kocaman. Tokalı olanların e, güzel bir tarafı, ayağınız hani bazen hanımefendiler gün boyu ayaktasınız, yoruluyorsunuz haliyle. Ayaklarınız şiştiğinde tokayı daraltıp e, açıp daraltabilirsiniz. altmış üç lira. Polaris siyah kadın terlik. Bunda da yine üstten böyle bir e, bağlama detayı vermişler. kırk dokuz lira. Polaris siyah kadın ev terliği. Yani bu gerçekten günlük kullanımlar için ideal bir terlik. Cırt cırtlı bir e, tokası var. Tabanı da böyle çok topuklu da değil, çok düz de değil. Gerçekten güzel. otuz iki lira bence, fiyat da güzel. Miss F siyah kadın terliği. Bunlar da e, biraz daha ne derseniz misafirlik gibi mi dersiniz böyle günler filan. yetmiş yedi lira. Nine West Halseno siyah kadın dolgu topuklu terlik. E, bu da arkadaşlar bayağı bir e, dolgu topuğu var gerçekten. doksan yedi lira. Butigo Saul siyah kadın terlik. E, bu da arkadaşlar e, gördüğünüz gibi topuğu gerçekten değişik, ilginç bir ürün. Crocs Huarache Flip Fuchsia. Bro <laughs> zaten böyle okuyana kadar arkadaşlar bu anlayacağınız Crocs'un terlikleri A yüz bire geçenlerde gelmişti. Bazılarınız fiyatını çok bulmuştunuz ama Crocs terlik konusunda bir markadır. E, yüz otuz üç lirada fiyatı. Polaris gri kadın terliği elli altı lira. E, çapraz bağlı, yine toka detayı var. Butigo Hector açık mavi kadın terliği. Az önce bunun biraz daha böyle, e, kalın kuşaklı olanı vardı. Bunlar ince sandalet tarzında kibar terlikler. altmış üç lira ama topuğu çok yüksek. Evde giyilmez diye düşünüyorum. Çok fazla ses çıkartır. Butigo Jasmine açık mavi kadın terlik yetmiş yedi lira. Nine West Haluna gümüş kadın dolgu topuklu terlik. Az önce siyah rengi vardı hatırlarsanız. Bir de gümüş rengi var. yüz yirmi beş lira. Polaris siyah kadın terlik. Bu da arkadaşlar halatlı desenli siyah renkli. Bayağı bir topuğu var. Hem dolgulu hem alt tabanı yüksek hem de bir de ekstradan E, topuk yapmışlar. Polaris siyah kadın terliği otuz beş lira, leopar desenli ama şeffaf bir leopar deseni var. Polaris Taba kadın terliği, bak mesela bu da çok hoşuma gitti. Böyle sade güzel tonlar, e, insanın aç, içini açan tonlar ama zevkler ve renkler kesinlikle tartışılmaz. Hepinizin e, zevklerine saygılıyım. kırk dokuz lira arkadaşlar. Crocs Adrina Bubbles e, koyu kahve kadın terliği. Bu da parmak arası bir terlik, düz bir terlik, yüz kırk lira. Butigo Taba kadın terlik. Bunun da farklı bir e, modeli var. Tabanı çok çok incecik böyle dümdüz altmış üç lira. Nike e, Benassi bronz kadın terlik. Nike'ın da terliği var. Kenarlarından böyle yine e, kulaklı beyaz ve pudra renginde yüz elli iki lira. Butigo beyaz kadın terlik. Az önce e, kahvesi vardı. Beyazı da var. Fiyatları aynı altmış üç lira. Butigo Tabor e, Nude kadın terlik. Şimdi bunun rengi de çok güzel arkadaşlar. Desen olarak da iyi de bunları biraz daha böyle e, misafirlik ya da farklı e, yerlerde, yani günlük kullanımlarda sizi yorabilir diye düşünüyorum. Butigo Saul beyaz kadın terliği seksen dört lira. Topuğu gerçekten e, böyle ince, bayağı da bir yüksek. Butigo Jasmine turuncu kadın terlik. Turuncunun güzel bir tonu yetmiş yedi lira. Butigo Roman antrasit kadın terliği. Bu da arkadaşlar baya baya bir yüksek topuğu var, görüyorsunuz. E, parlak renkli yüz on dokuz lira. Butigo Taba kadın terlik. E, mavi, açık mavi rengi vardı. altmış üç lira bunun da fiyatı. Butigo Hector siyah kadın terliği. Bunun beyazı var, mavisi var. Bir de e, siyahını görüyorsunuz. Fiyatları aynı altmış üç T L. Nine West Erin Vizon kadın terlik var. Son ürünümüz. Bu da arkadaşlar bayağı bir pahalı. Fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.